Efendim Akşemseddin Hazretleri bir gün kabristandan geçerken bir kabrin yanında durur ve manevi hal zuhur edip orada yatan bir kişi onu kabrine davet eder. Akşemseddin Hazretleri kabre iner. Bir de bakar ki o kabrin hemen yanındaki kabirdeki kişinin sureti köpek olmuştur. Bu kim diye sorar. Kabirdeki kişi de o benim annemdi. Dünyadayken misafirden hiç hoşlanmazdı. O yüzden Allah suretini böyle değiştirdi der. Ne olur Efendi Hazretleri, dua buyurun da annemin sureti yeniden eski haline bürünsün der. Efendim Akşemseddin Hazretleri dua buyururlar ve kadın eski haline döner. Sonra bir sağa bakar, bir de sola bakar. Akşemseddin Hazretlerini görünce oğluna dönüp buraya da mı misafir getirdin diye çıkışır. Bunu der demez sureti tekrar köpeğe dönüşür.